Evet arkadaşlar, yine farklı bir videoda sizlerle beraberim. Bu videoda da minimalizmin son videosu veyahut da son bir video daha var. Tam emin değilim. Şimdi kışlık ve yazlık pantolonları ayıracağım. Giydiklerim var, giymediklerim var. İstifçi gibi tutmak istemiyorum. Beni mutlu etmeyen e, pantolonlardan kurtulmak istiyorum. Yani ayıracağım. Kullanılmayacak vaziyette değil. Bunu zaten birçok videoda söylüyorum. Hala giyilebilir pantolonlar. Sadece çok fazla olduğu için elden çıkarmak istiyorum. Yine otuza yakın herhalde pantolon var. Ee, o yüzden bunları ayırmak istiyorum. Bu videoda tek başımayım. <laughs> Ee, o yüzden e, biraz garip hissediyorum. Gerçi bir, birkaç videoda kendim tek başıma çekmiştim ama ekip arkadaşlarımın işleri olduğu için bu videoda da tek başımayım. Şimdi şuradan koyulardan başlayarak, başlayarak, <laughs> başlayarak elime bir tanesini aldım. Şu şekilde bir pantolon var. Bunları ben internetten almıştım. dört tanesi, beş tanesi hatta yüz liraydı. Çok dar, tight gibi. Birkaç kere giydiğim oldu. Fakat rahatsız edici bir darlığı var. En azından paramın hakkını <laughs> vereyim diye dört beş kere giymişliğim var. Fakat beni rahatsız ediyor. O yüzden bunu kenara ayırıyorum. Bir sonraki pantolon da arkadaşlar şöyle bir gri kot var. Bu birazcık dardı fakat çok kaliteli bir, yani kumaşı kaliteli, çok sert ve kalın bir kot. Yani bana sığarsa bırakacağım. Eğer sığmazsa bunu da kenara ayıracağım. Bu deminkinin koyusu. O yüzden bunu da ayırdım. Burada bir gri pantolon var yine. Kanvas tarzı. Bu yıllardır bende. Rengi de birazcık soldu. O yüzden bu gri pantolonu da ayırıyorum. Bir <laughs> gri pantolon daha var. Bu lastikli. Birazcık şalvar tarzı. Şöyle göstereyim. Yarım şalvar diyebiliriz bunun için. Bunu giyiyorum. Bunu e, ayırayım. Koyu yeşil kanvas bir pantolon var. Bunu giy giyemeyişimin nedeni arkadaşlar, paçasını ben bunu kısalttırmıştım. Sağ olsun terzi Bunu kapriye dönüştürmüş. Bakacağım, tekrar deneyeceğim, giyeceğim. İçime sinmezse bunu da ayırıyorum. Burada yine gri bir pantolon var. Arkası lastikli. Bunu da son bir kez deneyeyim. İçime sinerse ayırırım. Şimdi burada bir pantolon var ki arkadaşlar sormayın. Bunu bir düğün zamanı, artık ne zaman hatırlamıyorum. Bir düğün zamanı bunu Lufian'dan almıştım. üç yüz lira gibi bir fiyatı vardı. O zaman da çok zayıflamıştım. seksen üçlere kadar inmiştim. Ve çok e, fit görünüyordum. O yüzden yeni bir pantolon, güzel bir pantolon almak istedim. Kilo da verdiğim için kendime ödül gibi oldu. Fakat <laughs> o kiloda kalamadım ne yazık ki. Tekrar kilo aldım. O yüzden bu pantolon bana olmuyor maalesef. Maalesef, maalesef. üç yüz lira verdiğim için de atmak da içimden gelmedi. Fakat şimdi bunu artık ayırma vakti, çünkü minimalizm bunu gerektirir. O yüzden bu pantolonu, e, olabilecek birine hediye etmek istiyorum. Yine bunu aynı terzide daralttırmıştım. Fakat o kadar enteresan daraltmış ki, e, bacakları çok, yani baldır kısmı, alt baldır çok kıs şey dar, üstü geniş. Olursa devam, olmazsa çöpe. Şey, <laughs> ya ayıracağım. Bu yazlık bir pantolon. Yazın çok serin tutuyor. yüzde yüz pamuk. O yüzden bunu ayırıyorum. Yine aynı şekilde <clears throat> yazlık bir pantolon daha. Bu klasik bir pantolon. Bunu siyah bir ceketle de giymişliğim oldu. Bunu ayırıyorum. Yine aynı şekilde klasik bir pantolon. Çok rahat bu. Klasik pantolonlar genelde rahat olmaz. Rahatsızlık verir alttan üstten. Fakat bu rahat bir pantolon. Bunu ayırıyorum. Biraz hızlı hareket edeyim çünkü <laughs> çok, çok uzun oluyor videolar. Bu bir jogger arkadaşlar. Çizgili jogger ya da jogger, artık nasıl okunuyorsa. Şurada bir bağ var. Bunu bağlayarak kemersiz rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Asla ütü istemiyor. Kumaşı herhalde biraz şey, plastik var kumaşında. Plastik mi denir, elastik miydi? Öyle bir şey. <laughs> O yüzden bunu sürekli giyiyorum. Burada normalde siyah olup da sonradan koyu griye dönen bir kot pantolonu var. Herhalde bunun miadı dolmak üzere. Bu sene de giyerim. Kışlık bir kot bu. Sonra da sene içerisinde bakarım. Siyah keten bir pantolon. Aynı şekilde bunun da boyu çok kısa. Aynı terziye yaptırdım. Bunların hepsini aynı anda götürmüştüm. Zannediyorum altı tane pantolon var. Altısını da <laughs> Altında acayip derecede kısaltmış. Herhalde artan parçalarla kendine başka bir pantolon yapmış olsa gerek. Ama giyiyorum bunu. Burada başka bir joker var. Bu bana birazcık genişti. Ee, arka tarafı biraz genişti. O da aşağıda kalıyor. O yüzden enteresan bir görüntü oluyor. Bunu son bir denerim. Güzel görünürse gözüme, hoş olursa giyerim. Eğer olmazsa da bunu da ayırmayı düşünüyorum. Burada güzel bir kot var. Rengi henüz uçmamış. Siyah bir kot. E, deminki kadar kalın değil. Bir tane daha siyah kot bu tarafa koydum. Onunki kadar kalın bir kot değil. Fakat yine de kaliteli güzel bir kot. O yüzden bu siyah kotu kenara ayırıyorum. Burada başka bir <laughs> siyah pantolon var. Amma da siyah pantolon çıktı ya. Yine bu sevdiğim bir pantolon. Bana rahat oluyor. Şimdi şöyle bir şey var. Çok yerden pantolon satın almışlığınız olmuştur. Bazıları gerçekten çok mükemmel oluyor. Tam oturuyor üstünüze. Öyle bir pantolon bulduğumda gidip aynısından birkaç tane almakta fayda görüyorum. Çünkü ben bu siyah pantolonu zannediyorum bir beş yıldır giyiyorum. Hem rengi gitmedi hem de bedenime hala oluyor. Ama bir daha böyle kalitede güzel bir pantolon, siyah pantolon maalesef bulamadım. Keşke diyorum birkaç tane alsaydım. Hani eskidikçe giyer idim. Maalesef ki artık bu mafiş olmaya başladı. Bu bir buz mavisinden biraz daha açık. Bu tam olarak ne rengi bilmiyorum. Metalik bir renk mi de denir bilmiyorum. Bilgim bu kadar. Bu oluyor bana hali hazırda. Ama yine bir deneyeceğim. Bu biraz bana dar gibiydi. Biraz kilo verdim. Olursa eğer devam. Olmazsa bızımda dayılsın. Burada lastikli yarım bir şalvar var yine. Bunu bazı ulvi gecelerde, bazı ulvi günlerde <laughs> giyiyorum. O yüzden bunu ayırayım. Aynı şekilde burada bir cam göbeği yarım şalvar var. Bunu yine mübarek günlerde giyiyorum. <laughs> Buz mavisi bir kot. Buz mavisi bu oluyor işte. Paçalarında bazı yırtıklar var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bunu giyiyorum arada. Güzel oluyor. Burada başka bir kot var. Bunu yazın giyiyorum çünkü kışın giyince dizlerim üşüyor. <laughs> Şurada çünkü iki tane büyük yırtık var. Kışın giyince dizlerim üşüyor. Romatizmalarım azıyor. O yüzden oluyor yani, ben bunu çok seviyorum. Evet, burada koyu bir kot var yine.
Arkası lastikli. Bunu da kenara ayırıyorum. Hiçbir şey ayırmadım. Yani şuradakileri denedikten sonra ayıracağım. Ee, o da uzun bir iş. Şimdi videoda bunu yapmayacağım. Ee, olmayanları ayıracağım. Şu ana kadar kesinlikle ayırdığım dört tane pantolon oldu. Bakayım şöyle yapayım da beş olsun. <laughs> Bu da aynı şekilde o beş tanesi yüz liradan pantolonların dördüncüsü ya da beşincisi, tam emin değilim. Burada şöyle bir pantolon var arkadaşlar. Bunu bir önceki videoda söylemiştim. İllegal takım gibi giyiyorum diye söylemiştim. Bu o pantolon. Bunu giyiyorum. Burada başka bir lacivert pantolon var arkadaşlar. Normalde bunun ceketi vardı yine, e, yazlık bir ceket. Bu da yazlık bir pantolon. Onunla beraber giydiğimde çok güzel oluyor. Fakat onun rengi gittiği gibi bunun da rengi gitti. Onu sene içerisinde atarım mı diye, hani kenara ayırırım mı diye düşündüm. Fakat onu şimdiden ayırmak icap eder gibi geldi bana. O yüzden bunu da ayırıyorum. Burada beyaz bir yarım şalvar var. Bu yarım şalvarı tatile gittiğimde özellikle çok giydim. Ee, yazın çok rahat oluyor benim için. O yüzden bunu kenara ayırıyorum. Yine aynı şekilde burada bir beyaz yarım şalvar daha var. Bu bana olmasa da artık veyahut da çok eskimiş olsa da bunu atmam. Çünkü bunu canım annem dikmişti benim için. Birazcık da bol. Aslında tam şalvar gibi de düşünebiliriz. O yüzden bunu da kenara ayırıyorum. Burada yine beyaz keten bir pantolon var. Bunu lacivert gömleklerle kombinliyorum. <laughs> O yüzden bu kalsın. Bir başka beyaz <laughs> pantolon daha var. Fakat bunun şöyle bir detayı var. Aha da şöyle. Dizleri yırtık. O yüzden bunu daha ekstrem yerlerde giyiyorum. Bu da kalsın. Evet, güzel bir <laughs> şalvarla devam ediyoruz. Şöyle güzel bir şalvar var. Krem rengi. Bunu giyiyorum. Yine haki tonlarda keten pantolon. Yine bir şalvar haki tonlarda. Çok rahat ve yüzde yüz pamuk ya da yüzde yüz keten. Ketenle koton arasında fark var mı acaba? Bunu giyiyorum. Ne renk bu bilemedim. Açık kahve mi? Kamel. Kamel rengi. Bunu giyiyorum. Burada bir keten pantolon daha var. Yine herhalde haki tonları diyebiliriz.
Bunu da giyiyorum. Çok ayıramadım bu sefer. Burada bir pantolon var. Spor klasik diyebiliriz. Yanlarda şöyle çizgi detayları var. Bu da kenarda dursun. Burada bazı şalvarlar var. Bunlar kumaşı çok e, yumuşak. Tam olarak ne kumaşı bilmiyorum. O kadar bilgiye sahip değilim. Fakat bunları çok uzun zamandır, hatta ilk al- aldığımda, ya bunları diktirdim daha doğrusu. İlk diktirdiğimde çok giymiştim. Hatta şu ve şunun yelekleri de var bende. İlk diktirdiğimde çok rahat olması hasebiyle giymiştim. Fakat uzun zamandır giymiyorum. Bunların hepsini ayırıyorum. Yine burada başka bir şalvar var. Şöyle bunu da giymiyorum. Kaldı ki bunun kumaşı çok yakan bir kumaş. Onu da kenara ayırdım. Şimdi burada bazı şortlar var. Bunların çoğusu daha önceden pantolondu. Sonradan şorta dönüştürüldü. Siyah bir şortla devam ediyorum. Daha önceden bu çok sevdiğim bir pantolondu. Paçaları çamaşır suyu olmuştu. Ben ne yaptım? Paçalarını kestim, şorta dönüştürdüm. Bunu dönüştürmüşken <laughs> bu iki pantolonu da şorta dönüştürdüm. Kot, keten. Gerçi bunu neredeyse hiç giymiyorum diyebilirim. Bunu ayırsam mı, koysam mı bilemedim. Bunu bir sonraki yaza <laughs> bırakalım. Atacak mıyım, koyacak mıyım? Bir sonraki yaz düşünürüm. Burada çok rahat bir şort var. Paçasını görüyorsunuz. Çok geniş. Bunu o yüzden seviyorum ve rahat. Bunu da koydum kenara. Arkası doldu. Kaç parça ayırmışım? bir, on iki. Şuradan da bir beş tane ayırırım diye düşünüyorum. Şimdi denemem lazım. Çoğunun olmayacağını varsayıyorum. Ee, içime sinmeyi ayıracağım. Orada da yaklaşık on tane var. Yarısını zannediyorum ayırırım diye düşündüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Minimalizme böylelikle yavaş yavaş girmeye başladım. Ee, önce kıyafetlerimden başladım. Çünkü kıyafet daha öncelerinden beridir hayatımda büyük bir alanı kaplıyordu. Bazı zamanlar e, o kadar çok dikkat ediyorum ki o yüzden bunun çok önemli olmadığını ve e, bazı şeylerden kurtulmamı hem maliyet açısından hem de e, yaşam kalitesi açısından bazı şeylerden kurtulmam gerektiğini bana düşündürdü. İzlediğim bir belgeselle başlamıştım bu yola. İlk videolarda söylemiştim. Böylelikle şu ana kadar çoğu şeyimden kurtuldum. Üstler, işte pantolonlar, altlar ve Dışarıda giyecek kaplardan çoğundan kurtuldum. Şimdi bir de aksesuarlar var. Kışlık aksesuarlar, şapka, kaşkol ve normal aksesuar, yüzük, kolye gibi. <clears throat> Onların da bir videosu gelecek. O da zannediyorum son video olacak. Daha da e, bununla alakalı video yayınlar mıyım bilmiyorum ama daha odamda kurtulacağım çok eşya var. Okumadığım kitaplar, kullanmadığım defterler ve kırtasiye malzemeleri. Kalem ve kitap daha önceden ben koleksiyonu yapıyordum. Bayağı bir defter var, bayağı bir kalem var. Kaliteli kalemler. Belki onları insanlara hediye ederim. Böylelikle bazı şeylerden kurtulmam benim için daha hayırlı. Ve gerçekten böyle ayırdıkça sanki ruhumdaki bazı şeylerden arınmış gibi hissediyorum kendimi. Daha önceki bir videoda da hatıra olsun diye sakladığım bir fotoğraf vardı. Hatta birkaç fotoğraf. Ona on beşe yakın fotoğraf vardı. Onları yakarak öyle bir arınma gerçekleştirmiştim. Şimdi de hayat kalitemi yükseltmek için de kullanmadığım kıyafetlerden kurtuluyorum. Ve e, böylelikle kendimi bir şekilde daha iyi yaşamaya adıyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim.